Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu şekilde bebeğimizin ayak yapımıyla başlayacağız arkadaşlar. Siyah kıvırcık saçlı bir bebek. Hatta profil resmine de resmini koyacağım, yapacağım bebeğin. Çok beğeni aldı ve çok istek almıştı. Lila bebeğe çok benziyor arkadaşlar ama Lila bebekten büyük. Yani Lila bebek 35 santimdi. Bu bebek 40 santimetre civarı ve ona bakaraktan biraz daha bacakları, ayakları biraz daha canlı, yani kalın. Bu şekilde ayak yapımıyla başlayacağız arkadaşlar. Bu arada rica ediyorum, videolarımı izlerken kanalıma abone olarak izlerseniz hem bana da destek olmuş olursunuz, sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle arkadaşlar, ip olarak ben Peria 36 numara ten rengini kullanıyorum. Bu ip zaten diğer benim kullandığım kartopu amigurumi ipiyle de birbirine çok yakın renkler arkadaşlar. Tığım 2.0 milimetrelik bir tığ. Yazılar biraz silinmiş ama. Şöyle arkadaşlar, sihirli halka yapımıyla başlıyorum. Sihirli halkamızın içerisine 6 adet sık iğnemizi doldurarak ilk sıramızdan başlıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 adet sık iğnemi doldurdum. Kapatıyorum. İkinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk sıramızda 6 adet sık iğnemiz olmuş oldu. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne yapıyoruz. Yani 6 defa arttırma yapmış olacağız arkadaşlar ikinci sıramızda. İkinci sıramızın sonunda toplamda 12 adet sık iğneye ulaşmış olacağız. Her bir ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne yaptıktan sonra. İşaretleyicimizi arkadaşlar sıra sonundaki en sonuncu ilmeğimize takıyoruz. Yani şuraya. Evet, burada işaretleyicimiz olacak. Hatta ilk sırada da arkadaşlar birinci sıramızda da hemen 6. ilmeğinize takın. Yeni sıramıza sıra başından başlayacağız. Sıra sonundaki en sonuncu ilmeğimizde işaretleyicimiz takılı. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum. Üçüncü sıramızı arkadaşlar bir tek örüp bir arttırma yaparak bu şekilde dolduruyoruz. Evet. Bir tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum.
Sıra sonunda arkadaşlar toplamda 18 adet ilmeğe ulaşmış olacağız. Evet, son arttırmamı da yaptım. Bu son arttırmamı yaptıktan sonra son ilmeğime tekrar işaretleyicimi takıyorum. Üçüncü sıramızda tamamladık. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda 1, 2 tane tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar 1, 2 tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum. 2 tek örüp bir arttırma işlemini arkadaşlar toplamda 6 defa tekrarlayacağız. Yani 6 defa arttırma yapmış olacağız. 1, 2 tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, 4. sıramızın sonunda toplamda 24 adet ilmeğe ulaşmış olacağız. Son arttırmamı da yapıyorum. 4. sıramızda tamamladık. 5. sıramıza geçiyoruz. 5. sıramızda 1, 2, 3 tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. 5. sıramızda arkadaşlar 3 adet ilmeğimizi tek tek örüp diğer ilmeğimize bir arttırma yapacağız. Bu işlemi yine toplamda 6 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda, yani 5. sıramızın sonunda arkadaşlar toplamda 30 adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, 5. sıramızı da tamamladıktan sonra 6. sıramıza geçiyoruz. 6. sıramızdan sonra 13. sıramıza kadar arkadaşlar 8 sıra düz bir şekilde örüyoruz. 13. sıramızda dahil olmak üzere 30 adet ilmeğimizi 8 sıra hiç arttırma ya da azaltma yapmadan arkadaşlar böyle dönerek örelim. Evet arkadaşlar, şöyle 13. sıramıza kadar düz bir şekilde ördük. Şu şekilde topuk yapacağız. 30 adet ilmeğimiz vardı. 13. sıramıza kadar ördük. 13. sıramıza gelince arkadaşlar bakın şöyle katlıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Geri dönünce bir değil ikinci ilmeğime, boşluğuma batıyorum. 1, 2, 3, geriye doğru örüyorum arkadaşlar. Bakın bu tarafa doğru devam etmedim. Geri döndüm. Diğer taraftan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir zincir çekiyorum tekrar. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar bir değil ikinci boşluğa batıyorum. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane tek tek ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. 1, ikinci boşluğuma batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 tane ördüm. Bu arkadaşlar sıramız en son 13. sıramızı örmüştük. 13, 14, 15, 16. sıramız olsun. Tekrar bir zincir çekiyorum. 17. sırama geçiyorum. 1, ikinci ilmeğime batıyorum boşluğuma. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane tek ördüm. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. 18. sıramıza geçiyoruz. 13'tü. 13, 14, 15, 16, 17, 18. sıramız. Hemen bir değil ikinci boşluğa batıyorum bakın. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. Tekrar bir zincir çekiyorum. 19. sırama geçiyorum. Bir değil ikinci boşluğa batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet sık iğnemi ördüm. Tekrar bir zincir çekip 20. sırama geçiyorum. 1, 2. İkinciye batıyorum boşluk olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 20. sıramızı da yaptıktan sonra arkadaşlar 21. sıramıza geçiyoruz. 21. sıramızda bir zincir çekiyorum. Tekrar bir değil ikinci boşluğuma batıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ördüm arkadaşlar. İşaretleyicimizi bu üçüncü ilmeğimize takıyoruz. 21. sıramızdaki üçüncü ilmeğime işaretleyicimi buraya getiriyorum.
Evet, 21. sıramızı bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar. 22. sıramıza geçelim. 1, 2. 2 tane de buraya ördükten sonra şöyle arkadaşlar kenarını tek tek örerek etrafını öreceğim. 1, 2, 3. Şu araya batacağım. 4. Şuraya batacağım. 5, 6. Etrafını örüyorum. 6. Şu uç kısma batacağım. 7. Bir tane de şuraya batacağım. 8 adet ilmeğimiz olmuş oldu. Tekrar şöyle ilmek kaydırma yaparak devam ediyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 adet ilmeğimi, yani 22. ilmeğime kadar burada arkadaşlar ilmek kaydırma yaptım. Şu düz olan üst kısmı. Tekrar 23, 24, 25, 26, 27 ve en tepedeki ilk ilmeğime batıyorum. 28, 29, 30 ve 31. ilmeğimi de batıp 22. sıramızın sonuna gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, 22. sıramızı bu şekilde tamamladık. 31 adet ilmeğimiz olmuş oldu. 23. sıramıza geçiyoruz. 23. sıramızdan 1, 2 tek tek örüyorum. 2 tane tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Şu düz olan ilmek kaydırma yaptığım kısmın üzerine arkadaşlar bu şekilde düz bir şekilde örüyorum. 1, 2, 3, 4, 10, 11 tane ördüm. Şöyle 11 tane ördükten sonra arkadaşlar bu ilmek kaydırma yaptığım düz kısmı bir azaltma daha yapıyorum.
Tekrar tek tek örüyorum. 1 2 3 3 tane tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan 3 adet ilmeğimi de tek tek örüp evet, bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. 23. sıramızı bu şekilde tamamladık. 23. sıramızda arkadaşlar 4 kez azaltma yaptık. Toplamda 31 adet ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Sıra sonunda 27 adet ilmeğimiz kalmış oldu. 24. sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, 24. sıramızdan 1 2 tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar 1 2 3 tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tek tek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tek ördüm 9 tane. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar 1 2 tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de 1 2 3 adet ilmeğimi de tek tek ördüm. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım 24. sıramızı da. 24. sıramızda yine 4 defa azaltma yaptık arkadaşlar. Sıra sonunda 23 adet ilmeğimiz kalmış oldu. Evet arkadaşlar, 25. sıramıza geçiyoruz. 23 adet ilmeğimiz kalmıştı burada. 25. sıramızdan tek tek örüyorum. 1 2 3 tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp 25. sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, 25. sıramı da bu şekilde tamamladım. Sıra sonunda 22 adet yani bacakta 22 adet ilmeğimiz var arkadaşlar şu an. Doldururken arkadaşlar bir de çok sıkı doldurmayın. Biraz gevşek olsun. Ben içine tel itiyorum.
Sizler de baştan söyleyeyim, eğer telle yapmak istiyorsanız arkadaşlar vücudun içerisine tele katıp o şekilde örüp telle birlikte doldurun. Çünkü ben sonradan yittiğim için benim telim kalın. Sizin teliniz ince, o yüzden olmuyor. Hani sonradan siz yitemiyorsunuz, bükülüyor. O yüzden telli yapmak istiyorsanız şimdiden içerisine bir tel yerleştirip daha önceki Elif Bebek videomda var arkadaşlar. Telin etrafını ben bantlıyorum. Benim telim açık bir tel, bakır tel. Onun etrafını bantlayıp o şekilde yitiyorum. Sizler de isterseniz etrafı plastik kaplıysa direkt katıp etrafından örerek devam edebilirsiniz. 25. sıramızın sonunda arkadaşlar 22 adet ilmeğimiz kalmıştı. 22 adet ilmeğimizi arkadaşlar 60. sıraya kadar toplamda 35 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Yani şu düz kısmı öreceğiz. En son ördüğümüz sıramız arkadaşlar 60. sıramız olacak. 35 sıra daha örüyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, 60. sıramıza kadar 22 adet ilmeğimizi diğer bacağımızı da ördüm. İçerisinde doldurdum. 61. sıramıza geçerken şöyle bir sık iğne yapıyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim işaretleyicim tam zaten diğer bacakta buraya geldi. Sol bacak için arkadaşlar şöyle işaretleyicimiz şu kısımda bitiyor. Burada bittikten sonra arkadaşlar bir miktar daha örüp şöyle iki bacağın tam ara, yani şöyle orta kısmına gelecek şekilde burada bitirdim sol bacağımı. Sağ bacağımı da yine işaretleyicimin olduğu yer tam bu kısma geldi. Bir sık iğne ördüm sadece sağ bacaktan da işaretleyicimden sonra. 1, 2 zincir çekiyorum. Hatta 3 zincir çekelim arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Şöyle hemen diğer sol bacağımı da alıp 61. sıramızdan devam ediyoruz. Son ilmeğimle bakın aynı noktaya batıyorum. Şuradaki son ilmeğim. Evet, battıktan sonra tekrar tek tek örerek bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bacağımın etrafını öreceğim. Zincirimizin üzerine gelene kadar düz bir şekilde örelim tek tek 22 adet ilmeğimizi. Evet, bacağın arka kısmına kadar geldik arkadaşlar. Burada zincirimizin üzerine 1, 2, 3 adet sık iğnemi de örüyorum. Tekrar buradaki bakın son ilmekle aynı noktaya batıyorum.
Tekrar 1, 2, 3 tane ördüm. Son ilmekle aynı noktaya battım arkadaşlar. Bakın burada. Battıktan sonra zincirimizin daha diğer tarafını örmedik arkadaşlar. Burada işaretleyicimizin yerini ayarlayacağız. Son ilmekle aynı noktaya battıktan sonra 1, 2, 3 tane daha ördüm. Ve bu üçüncü ilmeğimi arkadaşlar işaretleyicimizi alıyoruz. Evet, buraya takıyorum. Tekrar tek tek örerek zincirime kadar devam edeceğim. Evet, zincirime kadar geldim. Buradaki son ilmeğimi de örüyorum. Zincirimin üzerine 1, 2, 3 adet sık iğnemi yaptım. Bakın şu arada arkadaşlar bir tane sık iğne var. Oraya yine batıyorum. Sonra diğer bacağımızdan örerek devam ediyorum ve işaretleyicime kadar gelip toplamda arkadaşlar 61 ve 62. sıralarımızı bu şekilde tamamlamış olacağız. 63. sıramızdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 62. sıramızın sonunda 52 adet ilmeğimiz oldu. 22 bir bacakta, 22 bir bacakta vardı arkadaşlar. 3 de arada zincir çekmiştik. Zincirin 3 bir tarafına, 3 bir tarafına 6 tane. 22, 22 ve şu arada biliyorsunuz aynı noktalara battığım 2 tane de arttırma yaptığım ilmeklerim var. Toplamda 52 adet ilmeğimiz oldu. 63. sıramızdan sonra arkadaşlar 52 adet ilmeğimizi toplamda 12 sıra düz bir şekilde öreceğiz. 52 adet ilmeğimizi 75. sıramıza kadar bu şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, 75. sıramıza kadar geldik. 75. sıramızı da ördük. Toplamda 52 adet ilmeğimiz vardı. 76. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. 8 tek örüp bir azaltma işlemimizi arkadaşlar 4 kez daha tekrarlayacağız.
Evet arkadaşlar, 4 defa tekrarladım. Bir azaltma daha yapıyorum. Son azaltmam. Kalan 2 adet ilmeğimi de tek tek örüp 76. sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda toplamda 5 kez azaltma yapmış olduk. 52 adet ilmeğimiz vardı arkadaşlar. 5 tane ilmeğimizi 52 adet ilmeğimizden çıkartıyoruz. 47 adet ilmeğimiz kalmış oldu. 47 adet ilmeğimizi arkadaşlar 76. sıramızı ördük. 47 adet ilmeğimizi 76, 77, 78, 79 ve 80 olmak üzere 4 sıra düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 80. sıramızda dahil olmak üzere 4 sıra düz bir şekilde ördük. 47 adet ilmeğimiz vardı. 81. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9 tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. 9 tek örüp bir azaltma işlemimizi arkadaşlar 3 kez daha tekrarlayacağız. Evet, son azaltmamı da yapıyorum. Kalan 3 adet ilmeğimi de tek tek örüp 81. sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. 47 adet ilmeğimiz vardı. 43 adet ilmeğimiz kaldı arkadaşlar 81. sıramızın sonunda. Bu sıradan sonra arkadaşlar 43 adet ilmeğimizi toplamda 10 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Bu sıramız arkadaşlar 81. sıramızdı. 91. sıramızda dahil olmak üzere 10 sıra düz bir şekilde örelim.